Seda Hanım nasılsınız?
<laughs> Vallahi iyi olacağım dedik şey yeni şarkımızda. İyi olmaya çalışıyoruz. Bak bu halimi de çekmeseydiniz keşke, <laughs> en bakımsız halimde yakalandım.
Evet.
<laughs>
E, tanıyan çıkmadı sizi. Biz de zorlandık yani.
Evet, öyle geziyordum çünkü.
Özellikle mi?
<laughs> Böyle gidiyordum öyle. Selamlaşmasak.
Evet.
Öyle.
Neler yapıyorsunuz?
Yeni şarkı için şimdi klibe başlayacağız. Klip hazırlıklarım. Ee, onun provası vardı. Eşimin yanında şirkete uğradım. Orada bir toplantım vardı. Çocuk ateşlenmiş, şimdi okula gidiyorum. Öyle hızlı bir tempo yetişmeye çalışıyorum.
Aa, geç, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
E, nasıl bir şarkı nedir? Yani mesela kime ait?
Güzel. Ee, Murat Güneş, e, Gürkan Açka sözlerine ait e, güzel Esat Fidan yapıyor aranjemizi. E, güzel bir şarkı, slow bir şarkı, Sevgililer Günü'ne. Olay bomba. Harika.
Sevgililer Günü şarkısı yapıyorsunuz.
Evet, evet. Tam bir aşk şarkısı.
Dönemimizin şarkıları nasıl? Yani iyi şarkılar yapılıyor mu?
Çok üzülüyorum ya. O kadar hızlı tüketiliyor ki artık e, yeni şarkılar, e, anlamsız sözler üzerine. Ya insanları buna alıştırmalarına üzülüyorum aslında. Ve ben bunun tam tersine yıllar sonra da o dijitalde uydudan dinlenildiğinde e, bir anlam olan şarkı bırakmak istiyorum. Yani yapmak istiyorum. O yüzden de öyle şarkılar yapıyorum.
Şu anda uzun ömürlü şarkılar yapılmıyor mu? Sadece kısa yapılmıyor değil mi?
Yapılmıyor ki. Tabii canım. Çünkü şey e, dijitalde olduğu için iki ay, üç ay bir şarkının ömrü. İnsanları da yeni gençleri de bunlara alıştırmışlar. Hala o yüzden şarkıların, yeni çıkan şarkıların ömrü bitiyor. Dönüp dolaşıp doksanları seksenleri dinliyorlar. Ne mutlu. O kaliteyi <laughs> yine bir şekilde dinliyorlar. Ama istiyorum ki ben kendi yaptığım şarkılarda o kaliteyi hala veriyorum.
Sebebi neye bağlıyorsunuz bunu?
Hızlı tüketim, hızlı tüketim, doyumsuzluk. Her şeyi hızlı yaşıyoruz, hızlı yiyoruz, hızlı hareket ediyoruz, hayata yetişmeye çalışıyoruz ve en acısı da duygularda bunu yaşıyoruz. E müzik nedir? Tamamen kalbi duygu bilgisi.
Şarkıyı yapanlar da hani şey mi? E,
Mecbur ticari kaygılar, öyle isteklerle gidiyorlar.
günü günü kurtarmanın şeyi mi? Yoksa
Şarkıyı yapanlar değil de şimdi insanları buna alıştırdıkları için e, TikTok'ta hangi şarkı, YouTube'da ne kadar izlendiğiniz değil, biliyor musunuz? Ne kadar acı bir şey. yirmi beş yıldır bu sektörün içindeyim.
Bir gelsin.
Ama e, sizin e, YouTube'da ne kadar izlendiğiniz, ne kadar başarılı olduğunuz, ne kadar kaliteli şarkı yaptığınız değil de TikTok'ta o şarkının nasıl videolar içinde kullanılıp patladığı e, öngörülüyor.
Yani dönemimizin şarkıları şimdi yani TikTok'luk şarkılar mı diyorsun?
Aynen. Ya TikTok'luk olması gerekiyor. Yani öyle şarkılar TikTok'ta patlıyorsa
Menajerlerin yönlendirdiği ve buna müziğin e, kalitesini düşürdüğü de söyleniyor.
ya aslında bunu e, ticari, ticari kaygılar herkesi e, yolundan saptırabiliyor.
Para odaklı işler.
Çok şükür bu çizgimden asla ödün vermiyorum. Aralıklı da olsa yaptığım işlerin kaliteli olmasına, çalıştığım insanlara kadar da e, dikkat ediyorum. Çünkü yine ben de üç aylık bir şarkı, benim de şarkımın ömrü üç aylık oluyor. Ama ben istiyorum ki yıllar sonra da dinlenildiğinde kalitesi olsun.
Evet.
Yani bunun için ben özel gösteriyorum.
doksanlarda farklı mıydı yani bu sistem?
Ya o zamanki sözlere, duygulara, müziklere baksana, hala bugünkü gibi dinlemiyor musun? Bak iyi olacağım diye bir şarkı yaptım.
Dinliyoruz ha.
Sezgi Erciyes, Tarık İster, e, birlikte Osman Çetin e, düzenledi. Bak eski Seda Üren'e örnek aldım. Güle Güle'deki Seda Üren'e. doksanları, iki binleri, oradaki kaliteyi, oradaki çizgiyi devam ettirmeye çalıştım. Yani uymanız gerekmiyor piyasaya.
Hı.
Siz güzel bir iş yapın, yerini bulsun.
Onun dışında
Yani çok popüler olmanıza gerek yok ki. Burada popülarite konuşulduğu için zaten insanlar o sözlerin ve müziklerin e, anlamları, değerleri değişti.
evet. Evet.
Ay beni bu halde konuşturdunuz ya, ben gidiyorum hadi.
Hı hı. Son olarak şey soralım.
<laughs>
Ee, güzel bir evliliğiniz var. Çoluk çocuk karıştınız.
Çok şükür, çok şükür.
İkisini nasıl e, yürütüyorsunuz bir arada?
Önce ailem. Ailemin içinde mutluysam, huzurluysam, evlatlarımla, eşimle birlikte evimdeki e, dişiliğimi, e, her şeyi yolunda götürüyorsam, anneliğimi, eşliğimi, işimde daha verici, e, daha verimli, daha mutlu oluyorum ve daha rahat yapıyorum.
Şimdiki dönemin evlilikleri biraz kısa sürüyor.
Onlar beni hiç ilgilendirmiyor.
Bunun püf noktası nedir o uzun ömürlü evliliklerin?
Ya insanlar bana bakarsa yani diyor ki o ne kadar rahat işte şöyle böyle, böyle bilmem ne falan filan. Hayır, emek. Evlilik de öyle emek. Gerçekten hani şimdi mesela Z kuşağı anlayamıyor bunu. Ee, ama gerçekten kutsal bir şey. Yani kutsal bir şey yani.
Peki e, biz yeni şa- son olarak şunu sorayım. Yeni piyasaya çıkan bir şarkıcı yani mesela bütün e, isteklerini, arzularını, özel hayatını bir kenara bırakıp şan şöhret peşinde mi koşmalı yoksa ikisini bir arada mı yürütmeli? Siz tecrübeli bir isim olarak ne yapmalı? Yani bazı şeylerden vazgeçmesi mi gerekir? Yoksa geçmesin ikisini bir arada mı götürsün?
Ben huzur insanıyım. Kendimden yola çıkacaksam hep yeni e, gençlere şunu e, örnek gösteriyorum. Eğer biraz inancınız varsa ve mesleğinizde bu sizin mesleğim ve bu benim mesleğim olsun ve ben bundan para kazanacağım, ayakta duracağım diye düşünüyorlarsa uzun bir süreç onları bekliyor. Emekli.
Evet.
Yani koşmayacaklar. Koşarlarsa düşerler bu zamanda.
Kim var düşenlerden <laughs> örnek verir misiniz?
Ya düşerler, ya düşer, düşerler derken şunu demek istiyorum. Yani piyasaya fazla ayak uydurmuş olurlar.
Evet.
Yani onlar da hızlı tüketim çağı gibi tükenir giderler.
Evet.
Ama kalıcı olmak için gerçekten iyi işler yapıp hani popülarite, yani günümüzde çünkü öyle yani popüler olayım. İnsanlar popülariteden para kazanıyor. Popüler olunca gündemde oluyor, daha fazla iş yapıyor. Bu onun gibi. Hayır, ileri yatırım yaparlarsa yani popülerliği değil de işlerinde, sanatlarında iyi olmayı düşünürlerse ha, ha, o yıllara da ben anca onu söyleyebilirim çünkü öyle yani.
Zaten o beraberinden gelir.
<laughs>
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah beni bu hale konuşturdu.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Fotoğraf çekelim. Güzel. Fotoğraf çekelim.